Arkadaşlar, ben Erkan. Bugün sizlerle birlikte Farming Simulator on altıya devam ediyoruz. Evet, biraz yeni kalkmış. Sesim böyle gelmesi sebebi yeni kalkmış olabilirim. O işte. Bir önceki videoda zaten size dediydim, e, balya yapacağız diye. Saman balyası yapacağız diye. Şimdi saman balyası için araçlarımızı getirelim. Araç demişken bir tane kaçmış. Bunu götüreceğiz. Tabii. Bu arada çiftliğe biraz şey yaptım. Az kısa. Çiftliğe biraz düzenleme yaptım. Ne ne değildir diye. Evet, biraz balya yapmış olabilirim deneme amaçlı. Deneme. Bakalım nasıl oluyor diye. Geçmek. Açıklayayım ya. Ben de öbür balya romorkunu alayım da. Gidip toplamaya başlayayım. Daha üç tarlamız var toplanacak. üç tarlayı da bugün toplamayı düşünüyorum. üç tane tarlayı da bugün şey yapmayı düşünüyorum. Zaten bu balyalara da baş... Bu videodan önce başlamamın sebebi oradaki arada yeşil balya kalmıştı. Onun için başladıydım.
Hem o yeşil balya gitti hem bizim sarı balya geldi. Ve uzun bir aradan sonra Hakan video çekti. Dun dun dun. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmadan izleyenlerimiz var aramızda. Lütfen abone olur musunuz? Zaten abone paralı falan değil. Sadece siz abone oldukça size daha çok bildirim geliyor. Bir şey olmuyor yani. Evet, tamam. Bu tarladan iki tane balya çıkmış. Üçüncü çıkıyor. Evet, çıktı. Tamam. Bunlarımı da ayarladım. Ayılmak için sakız çiğniyor. E bir de şunu söyleyeyim, maske, mesafe, temizlik. Korona bitsin ki biz daha güzel videolar çekelim. Dışarılarda, sokaklarda. Hoppa, gel gel gel. Geçtim ya la bizim. Yok, geçmemiş. Korkuttun lan balyayı.
Altı dakikada da ikinci tarlayı bitiriyoruz. Bitirmedik. İkinci tarlaya geldik. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Biraz duraklatmak zorunda kaldı. Kalktığımız. Oh. Yavaş yapalım. yirmi dakika, illa.
Aa, şak diye burama vuruyor. O yüzden burası biraz kıpkırmızı olmuş olabilir. Evet, bizim mahalle yine mahallelikten çıkmaya başladı. Takılma. Kafanı kırdırtma. Hadi sana devam et. <coughs> Tamam. Gel şimdi. Ben <coughs> Ben öbür tarlaya gideyim. Şu an boğazımda bir gıcık var. Öbür tarlaya gidince ben size tekrar dönerim. Evet, balya, balya römorkunu şeyine götürdük oraya. Artık adı neyse, balya makinesi artık. Ben öyle diyeyim, siz öyle demeyin. Onu götürdük oraya. Ben de bunu koyunlara yem olarak verim de kardeş, dikkat et daha biraz. Pahalı lan bu, pahalı. Yarım kaldı. Evet, bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. <laughs> Böyle videolar gelsin istiyorsanız, ikide bir ekran açılmasını istemiyorsanız kanala abone olup like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Az sesim kendine geldi. Dedim uykudan yeni kalktım, madem boş zamanım var gideyim YouTube'a video çekeyim, en azından YouTube'u bekletmemiş olurum.
Kolum olsun. O yüzden sabah kalktım. Az kendime geldim. Sesim daha gelmedi tabi. Beklesek o bir iki saat var. Şimdi YouTube'a videomu çeker. Akşam montajlık işi varsa montajlığını yapar. Akşam gece atarım işte. Bir buçuk iki hafta arayla atıyorum fark ettiyseniz videoyu. Bu aralar kendimi çok saldım video konusunda. Video atmalıyım. Hadi sen dönene kadar ben tarlayın sonuna geldim. Tarlayı. Ay bakayım dostlarım. Ben sakızı çiğnemesem, ısıtıcının önüne oturmasam böyle olur. Böyle kalırım. <laughs> Sadece oyun oynadığım zamanlar hep böyle. Çünkü niye biliyorum. Ben, ben öbür tarlayı da bitirip geliyorum arkadaşlar. Dursana. Evet arkadaşlar, şimdi balyalarımızı topladık. Arkada, arkaya yükledik. Şimdi ineklere vermeye gidiyoruz. İneklere vermeye gidiyoruz. Ben niye öyle konuşuyorum? Kendine gel, kendine gel, kendine gel. Evet geldim şu an kendime. Gel. Yalandan yere mazot bize kilitliyor. Gel la buraya. Evet parası çok diyor yalandan sonra. Dört tarlamızı da şu an saman balyasıyla kapladık. Ya ondan önce ben geldim. Bak daha o. Ben buraya çarptım. O geliyor. Ben gidiyorum. Yani ne yapacağım, bu işler böyle.
Evet, hemen ödülünü geçiyorum. Çin balyası gelecek. Ya oradan geçsene. Akıllı. Evet. Şöyle çekeyim arabayı. Bunu da çekeyim. Hah, tamam. Başka bir araçla gelip şunların fotoğrafını çekeyim kapak fotoğrafı olarak. Tırlar çok gülmüş. Kapak fotoğrafını çekmeden önce videoyu veda edeyim, sonra çekerim. Evet arkadaşlar, videomuz sonuna gelelim yavaştan. Daha da, daha çok bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız saman balyası. Zaten bunda en büyük tarlayı alıp bitireceğim diye kafamda öyle plan kuruyorum. Videoya devam etmemi istiyorsanız kanala abone olup like atmayı ve yorum yapmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Yaparsanız sevinirim daha doğrusu. Daha çok böyle veya abimlerle veya başkalarıyla online multiplayer ikisi aynı şeye gidiyor. Sesim niye böyle geliyor ben ne bilmiyorum, uykuluyum o yüzden olabilir çünkü kalkar neyse onlar. Evet, yarın veya en geç bu akşam video elinizde olur. Bugün çarşamba mı perşembe mi, salı mı, salı galiba. Tamam, hadi yiyin, görüşürüz.